Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de Mickey Mouse'la V S atıyoruz arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuzda açıklamada gelebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, korku moduymuş. Ben de yeni gördüm. Sizlerle birlikte oynayacağız. Story modla başlayalım. Gerçekten merak ediyorum. Bismillah. Neler oluyor? Bu ne lan? Evet. Unhappy ve Happy. İki tane şarkımız var arkadaşlar. Diyor ki bu haftaya vesaire hiçbir şekilde tıklama diyor. Evet. Ama biz tıklayacağız. Korkuyorsanız videoyu izlemeyin arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Aha. Eyvah. Geri sayım. Bismillah. Biraz sesi kısacağım. Rahatsız ediyor. Niye ya? Niye bununla V S atıyoruz? Cutscene'ler biraz bulanık geldi bana. Evet. Güzel. Vokalleri de güzel. Nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Partikül efektleri güzel. Güzel. Evet. Eyvah. Eyvah. Ne oluyor lan? Oo, iki dakika bir şarkı. İnşallah jumpscare falan yoktur.
Şarkı daha hızlı. Zor değil. Allah belanı vermesin. Anı. Ne oluyor oğlum? Göremiyorum. Abi ekran. Anı. Abi göremiyorum ekranı. Sallama ya, sallama ya. Ah. Kör oldum, başım dönüyor. Ananı. Bunlara basmayacağım. Canım gitmiyor. Çok salladım be kanka ekranı. Evet. Bu şarkıyı da bitirdik arkadaşlar. Eyvah. Ne oluyor lan? Tutorial. Evet arkadaşlar, modu başarılı bir şekilde bitirdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdiden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Discord sunucumuz da açıklamada mevcut. Tekrardan gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.